Evet arkadaşlar. Yani eğer balığı alabilirsek, yani çekemiyorum şu an, tahminen en az altı yedi kilosu var diye düşünüyorum. Yaklaş Mustafa gel. Kaçtı mı ya? Balık ya. Kurtuldu mu? Yok. Kurtuldu ya Mustafa. Yok, geliyor. Geliyor geliyor. Balık ne ya? Göremedim balığı. Görebilir misin? Al Mustafa ya. Oo. Çok büyük. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, şu balığın en az beş kilosu var. Oo. Çok kötü bir şekilde yutmuş yemi. Şimdi yemi içinden çıkartmaya uğraşacağız arkadaşlar. Rastgele.
Tamam. Sar. Geliyor mu?
O şeyi alayım. Gel.
Dur dur durdurma durdurma. Gelir gelir. Boşluk verme. Hadi inşallah sudaktır ya.
İnşallah ya, keşke ya.
Gitti mi Mustafa?
Yok yok.
Tamam, boşluk verme.
Kepçe var mı? Alayım mı kepçe?
Yok gerek yok, alırız onu biz. Ama her türlü alırım, bırakmam onu.
Otur gel herhalde burada.
Sazanmış. Kancadan ihtimali yok, kurtulamaz ya. Oo. Mustafa yine beş kilosu var ya. Tebrikler Mustafa. Yapıyorsun. Kaldır balığı bir görsünler, oltayı bırak. Oltayı bırak bırak elinden. Karnından da tut şöyle güzelce.
Ringa da yok ha.
Ama herhalde
Kamışı götürüyordu vallahi, bilmiyorum da.
Güzel balık abi. Sola doğru götürüyor yine.
Kaydırıyor mu aşağı?
Çok. Sazan herhalde ya. Kafa atmıyor şu an.
Çok zorluyor abi.
Ya lambamız da yok. Biraz yanaş göleti de görelim abi. Büyük balık olabilir.
Çok zorlu. Alttan mı geçti üstten mi anlayamıyorum ki.
Abi o alttadır. Üstten geçemez.
Ha, buraya doğru yüzüyor abi, geldi.
O kenara yüzüyordu. Yavaş yavaş. Bolluk ver abi, acele etme. Yorulsun bir hayvan.
Sazan mı?
Sazan ama güzel. Dur. Dur abi.
Oo maşallah. Heh, kurtuldu abi oldu.
Yok kurtulamaz o.
Yok kurtuldu mu?
Tamam attık iyi abi.
<laughs> Kurtuldu.
<laughs>
Ya şu görüşüne bayılıyorum ya.
Akşam vuran balık. Akşam suyunda. Biraz daha suya yanaşırsan.
Oo büyük abi.
Çok geziyor. O yayın olabilir o.
Yayına benziyor.
Of. Yavaş yavaş. Yavaş. Tamam tamam. Sazanmış ya. <laughs> Çek.